Somebody just might have something to say about that statement. Well, well, well.
Hepinize merhaba dostlar. Çok Güreş Yan'ın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda modern çağın en büyük güreş hikayelerinden birisi olan C M Punk versus M J F'in hikayesini sizlerle paylaşacağız.
Hazırsanız videomuza geçelim. C M Punk yedi yıl aradan sonra Ağustos iki bin yirmi birde güreşe geri dönmüştü. Hem de kimsenin beklemediği bir kararı alarak A E W'da güreşe geri dönmüştü. M J F ise o dönem A E W'yu, hatta güreş dünyasını kasıp kavuruyordu. Çünkü yirmi beş yirmi altı yaşlarında olmasına rağmen inanılmaz kaliteli promolar kesiyordu. Üstüne üstlük C M Punk'ın aksine A E W'nun has evladıydı. A E W'da gelişmişti.
Feud daha başlamadan C M Punk A E W'ye gelir gelmez herkes olası bir C M Punk versus M J F maçını konuşuyordu. Çünkü bu feud mikrofonda yirmi birinci yüzyılın en kaliteli işlerini izletebilecek potansiyeldeydi. İkili arasındaki ilk karşılaşma C M Punk on yedi Kasım iki bin yirmi bir Dynamite Show'unda konuşurken M J F'in onun sözünü kesmesiyle başladı.
Well, somebody just might have something to
M J F başta C M Punk'a korkak diyerek A E W'ye gelmesini eleştirdi. Ardından C M Punk'ı satıcı ve güvenilmez birisi olarak nitelendirdi. Sen W W E'yi bırakmış olabilirsin. Hatta bir gün A E W'yi de bırakacağını biliyorum. Ama ben asla A E W'yu bırakmam. Ben senin gibi değilim. Bu sözlerin ardından C M Punk M J F'e değersiz muamelesi çekti ve ikili arasındaki gerilim iyice arttı.
Aralık iki bin yirmi bir Mart iki bin yirmi iki arası A E W ringlerinde adeta promo savaşları izledik. Ve belki de A E W tarihinin en kaliteli feuduna şahit olduk. M J F bu süreçte C M Punk'ı Ring of Honor dönemlerinden provoke etmeye çalıştı. C M Punk ise benim Ring of Honor'ın zirvesinde olduğum yaşlarda A E W'da hile hurda ile zar zor maç kazanıyorsun gibi cümleler kurarak M J F'i toyluğundan vurdu.
Bunun da etkisiyle M J F zamanla promolarında C M Punk'ı usta olarak gördüğünü ama ustasından nefret ettiğini anlatmaya başladı. C M Punk ise ben bir efsaneyim, sen ise sadece bir palyaçosun gibi cümleler kurarak M J F'in nefretini körüklemeye devam etti. Bu arada bu dönem A E W fanlarınca A E W'nun en iyi dönemlerinden birisi olarak kabul edilir. Neyse, tarihler iki Şubat iki bin yirmi ikiyi gösterdiğinde ikili arasındaki ilk maç gerçekleşti.
Look out behind.
Think about this. What? M J F! Was that the ring?
Bu maç dönemin A E W'sunda en çok dikkat çeken maç oldu. Maç baştan sona keyifli ve heyecanlı geçti. Maçın sonlarında Wardlow adı güreşçinin hakemin dikkatini dağıtmasıyla M J F demir yüzük ile C M Punk'ın kafasına vurdu ve Punk'ı pinleyerek maçı kazandı.
And now M J F covers. No, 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 no. Come on!
Maçın ardından C M Punk M J F'e hiç olmadığı kadar sert bir tutum ile yaklaştı. Onu Tony Khan'ın köpeği olmak ile suçladı. M J F inkar etse de bile bile üstüne gittikçe gitti. Ve kısa süre sonra Revolution iki bin yirmi iki şovunda C M Punk versus. M J F köpek tasması maçı duyuruldu.
Bu maç türü hem ikilinin birbirine kestikleri promolara gönderme hem de C M Punk'ın Ring of Honor dönemine göndermeydi. Çünkü belki de C M Punk'ın yıllar önce W W E'ye gelmesini sağlayan maç Ring of Honor'da çıktığı meşhur köpek tasması maçıydı. C M Punk versus. Raven Ring of Honor Death Before Dishonor iki bin üçte bu maç gerek C M Punk'ın maçtan önce kestiği promoyla gerek maç içi aksiyonuyla şüphesiz Ring of Honor tarihinin en efsanevi maçlarından birisiydi.
Nihayet beklenen gün gelmişti. altı Mart iki bin yirmi iki A E W Revolution iki bin yirmi iki. Önce M J F ringe geldi, sonra C M Punk. Köpek zinciri ikilinin boynuna bağlandı ve o efsanevi maç başladı.
And his opponent, from Chicago, Illinois, weighing two hundred eighteen pounds, he is the Second City Saint, C M Punk.
Back down memory lane to some of the
Maç başta old school ilerledi. Seyirciye bol bol geçmişten göndermeler yaptı. Ama M J F'in zincir yumruğuna dolayıp C M Punk'ın beynini akıtmasıyla bu hava bozuldu. Sonrası daha beterdi. M J F mikrofonunu aldı ve iplerin üzerinde konuşmaya başladı.
You don't care about them. How about you tell these people you want to quit? Just like you quit on me! Say it! Say it! Eat shit, Max.
C M Punk'ı konuşmalarıyla aşağıladı. Bu bir nevi C M Punk'ın Raven maçına göndermeydi. Kısa süre sonra C M Punk ayaklandı ve zinciri kendine doğru çekerek M J F'i yerle yeksan etti.
Raptiyeler, çiviler ve daha fazlası. Maçta otuz dakika geride bırakıldığında ring adeta kan gölüne dönmüştü. M J F ise yediği G T S sonrası raptiyelerin üstüne düşmüş, ringin ortasında ölü gibi yatıyordu. Ringe az önce gelen Wardlow ise M J F'e ihanet etmiş, demir yüzüğü C M Punk'ın parmağına geçirmişti. Kısa süre sonra M J F kendine geldi ve C M Punk'a ona vurmaması için yalvarmaya başladı. Ama çok geçti. C M Punk demir yüzük ile M J F'in kafasına vurdu ve maçı kazandı.
They love what Wardlow has finally done.
Punk with a firm grip on the dog collar.
Oh, and Punk tees off at the ring. The cover. It's over.
You want violence?
C M Punk'ın dayanıklılığı M J F'in kibrini mağlup etmeyi başarmıştı. Bu maç C M Punk'ı A E W çerçevesinde bir efsane yaptı. M J F'i ise ağlak bir upper mid carder olmaktan kurtarıp derin kişilikli ve eskisine göre çok daha ciddi bir main eventer yaptı.
Tarihler yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi ikiyi gösterdiğinde C M Punk A E W Double or Nothing Show'unun ana olayında Hangman Adam Page'i mağlup ederek A E W Dünya Kemerini sırtladı.
bir Haziran iki bin yirmi iki tarihli Dynamite Show'unda M J F mikrofonla beraber sinirli şekilde ringe geldi ve konuşmaya başladı. Öncelikle kendisine yapılan olumsuz tezahüratlara tepki verdi. O lanet tezahüratlarınızı alıp götünüze sokabilirsiniz. Seyirciler bu sözlerden sonra iyice coştu. Ses durulunca M J F, Tony Khan, sen lanet bir salaksın ve safsın. Ve bu yüzünden anlaşılıyor. Senin şirketini ben sırtımda taşıyorum ben. W W E'den gelme güreşçiler değil, ben taşıyorum. Onlar yokken ben vardım. Hepsinden önce ben vardım. Ama şu an onların aldığı paranın yarısını anca alıyorum. Dünyanın en iyi güreşçisiyim. Ama burada sürünüyorum. Eminim ki öbür şirket bana daha çok para verir.
Bu sözden sonra M J F'in mikrofonu kesilmeye başlıyor. Bir süre bu halde konuşmaya çalışsa da M J F ben sizin için fazla değerliyim, siz beni hak etmiyorsunuz diyerek promoyu bitiriyor. M J F bu promodan sonra üç ay kadar da ekranlarda gözükmedi. Bu promo cidden pipe bomb niteliğindeydi. Çünkü o dönemde M J F'in maddi anlamda Tony Khan ile anlaşamamıştı. Ama bu promodan kısa süre sonra M J F'in sözleşmesi yenilendi ve yılda on beş milyon dolar kazanmaya başladı. A E W'nün en çok kazanan güreşçisi oldu.
C M Punk'a gelirsek, C M Punk o dönem haftalık şovda sürpriz bir şekilde kemerini Jon Moxley'e kaptırdı. Ama kısa süre sonra da All Out iki bin yirmi iki şovu için rövanş maçı kazandı. C M Punk All Out iki bin yirmi iki şovunun main eventinde Jon Moxley'i mağlup etti ve kemeri tekrardan kazandı. Tam kameralar kapanacakken bilin bakalım kim geri döndü.
Tabii ki de M J F. Hem de her zamankinden daha ciddi ve daha şeytani bir Devil gimmickiyle. M J F All Out iki bin yirmi ikinin son anlarında C M Punk'a kemer maçıyla meydan okudu. Ve feud kendi içinde en zirve dönemine girdi. Ama kimsenin beklemediği bir talihsizlik bu harika hikayeyi bozacaktı. C M Punk, Jon Moxley ile çıktığı o maçta biceps kasının tamamen yırtılmasıyla kemeri bırakmak zorunda kaldı. Bu sakatlık hikayenin birden zora girmesine ve bir hatta iki yıla kadar ertelenmesine sebep olacak.
Bu da yetmezmiş gibi sakatlık sonrası C M Punk'a arka alanda gösterilen tavır, Punk'ın yönetimle arasının açılmasına sebep olacaktı.
Tüm bu durumlar sonrasında M J F versus C M Punk feud'u rafa kaldırıldı ve efsane yarım kalmış oldu. Şayet C M Punk eğer A E W'den ayrılmasaydı muhtemelen All In London iki bin yirmi dört main eventinde M J F versus C M Punk A E W World Championship maçı izlenecekti. Ama yapacak bir şey yok.
Bu hikaye de burada sonlanmış oldu. Bu video da burada sonlanmış oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.
Görüşürüz.